Dostlar günaydın. Yeni bir günden herkese merhaba. Marco Polo yine bugün günübirlik bir tur için hazırladım. Önde arkada bir şey yok. Sadece burada var. Bir de sırt çantası var küçük bir tane. Şöyle 7 litrelik. Ne var burada? Tencere tava var bir tane. Bir tane tava var. Tencere tava demeyeyim. Bir tane ocak var. Bir tane çaydanlık var. Kamp çaydanlığı bunlar. Kamp mutfağı malzemeleri. İki tane hamak var. Başka ne var? İşte bir de mutfak malzemeleri var. Kesmeye, biçmeye, yemeğe, içmeye falan böyle bardaklar vesaire. Onların hepsini oraya sığdırdım. Burada da fotoğraf malzemelerim var. Şu gördüğünüz aletler bu çantanın içerisinde. Bir tane power bank var. İlk yardım seti falan var böyle. O da çantanın içerisinde. Şu an makine hazır. Sevgili Marco Polo hazır. Sevgili Tolga hocamla buluşmak için yola çıkma zamanı. Vın. Güzel bir yer keşfedeceğiz. Hadi bakalım. Dostlar merhaba. Marco Polo'yu aldık. Seninkinin hocam Darth Vader değil mi?
Darth Vader.
Beraber yollardayız. Orhaneli yolundayız. İşte Uludağ'ın arkasından Bursa tarafından girdik yola. Yol manzara olarak çok güzel fakat tehlikeli bir yol. Bir gidiş bir geliş genelde ve kamyonların çok gittiği bir yol. Tehlikeli bir yol. Ama dediğim gibi manzarası güzel. Şimdi böyle Orhaneli'ye doğru devam ediyoruz. 10 kilometremiz kaldı. Orhaneli'den de sağdan içeri şu taraflara doğru Sadağı Kanyonu'na gireceğiz. Tolga hocamla beraber yollardayız. Ne diyoruz hocam?
Vın.
Vın. Hocam her zaman işler planlandığı gibi gitmiyor. Şimdi böyle şöyle alayım kendimi de. Tolga hocamla beraber Orhaneli'deyiz.
Kahve aradık bulamadık, kafe bulduk.
Kafe bulduk. Normalde şu tarafa doğru gideceğiz. Fakat Sağdağ bölgesinde acayip yağmur var ki biz giderken yağmur böyle pıtırdamaya başladı. Şimdi lokal bir bulut var. Oturduk, çayımızı kahvemizi içiyoruz hocamla beraber. Bulut geçsin, Sağdağ'a doğru 9 kilometre yola devam. Var.
Dostlar vallahi çok güzel bir yoldan geldik. Az önce biraz göstermeye çalıştım. Motor giderken tabii çok zor oluyor ama güzel yerler gitmek için, güzel yer gitmek için yollar biraz zorlu. Hakikaten şöyle dağların içine girdik. Şöyle güzel virajlı yollardan geldik. Şimdi Tolga hocamla beraber devam ediyoruz. Sadağı Kanyonu'na az kaldı. Şu karşı taraflar ya, şu güzelliğe bakar mısınız ya, müthiş. Marco Polo'yla, Dark Vader'la yollardayız. Vallahi müthiş ya. Havada şansımıza şu an güzel. Bulutlu ama yağmur yok. İnşallah böyle devam ederiz. Vın.
Tam çektim ama.
Şimdi dostlar, Sadağı Kanyonu'na geldik. Güzel böyle arkamızda gördüğünüz gibi barınaklar var. Yağmur durumu olacak. Dökecek gözüküyor. Motorları korumaya aldık böyle güzelce orada. Şimdi biz de böyle hemen aşağıda. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Birazdan detaylara gideceğiz. Yakına ineceğiz böyle. Bir dere akıyor. Sadağı Kanyonu'ndan gelen böyle. Oraya doğru geçeceğiz. Biraz şöyle yürüyüş yapacağız. Sonra geldiğimizde şurada yemeğimizi yeriz. Ya bölge çok güzel. Görebiliyor musunuz? Arkanda böyle kaya blokları. Müthiş. Tabii bu sene gerçekten Temmuz sonu, Temmuz başı, Ramazan dönemi, Haziran'daki Ramazan dönemi acayip böyle yağışlı, bulutlu, aç kapa aç kapa şeklinde gidiyor. Tabii motorla yola çıkmak için de böyle biraz <laughs> şey istiyor. Hani tamam abi girelim. Biz de baktık hakikaten hava durumu inanılmaz. Böyle her taraf bulut, yağmur bulutları gözüküyor. Parça parça, lokal lokal. Ne yapalım? Öyle ıslanacağız, böyle ıslanacağız. Bu kadar da geldik. Girelim dedik. Bursa merkezden Sadağı Kanyonu 67 kilometre. 67 kilometre bir yoldan geliyorsunuz. Orhaneli'ye geldikten sonra sağdan içeri Sadağı Kanyonu zaten kocaman bir tabela gösteriyor. Oradan buraya doğru sapıyorsunuz. Ondan sonra daha böyle köy yolu modunda devam ediyorsunuz. Ama motor için bir sıkıntı yok. Bakın biz Vespa'larla geldik. Biraz offroad modu da yaptığımız yerler oldu. Ama oldu, güzel oldu. Şimdi sevgili Tolga hocamla beraber şöyle bir kanyonun içerisinde yürüyüş parkuru var. Orada adımlayacağız. Madem buraya kadar geldik, bu güzelliğin tadını çıkarmamız lazım.
Dostlar, bu harika manzarayı keşfetmek için çok bir şeye ihtiyacınız yok. Motorla dolu, bisikletle dolu, uzun kilometreler değil. Gerçekten buraları yeri keşfedin. Sadağı Kanyonu gerçekten güzel bir lokasyonmuş. İyi ki gelmişiz. Harika. Dostlar, Sadağı Kanyonu şöyle başladı. Böyle doğru dere boyu iki kaya bloğun arasından 1.8 kilometre devam ediyor. Biz tabii sonuna kadar gitmedik. Buraya kadar geldik. Böyle bir 400-500 metre kadar gelmişizdir en çok. Şimdi buradan geri döneceğiz. Gerçekten güzel bir bölge ama sivrisinek çok, aklınızda olsun. Mutlaka gelin. Hele motorla tadına doyum olmuyor. Yol çok güzel. Tolga hocam, ne diyoruz? Yollarda buluşmak dileğiyle. <laughs> Vın. Sevgiler. Hadi bakalım. Birazdan yemek modu. Tolga hocamın ellerinden kavurmamızı yiyeceğiz. <laughs> Bu güzel doğa insanı yedirtiyor hocam. Sevgili Tolga hocamın ellerinden güzel bir kavurma yiyeceğiz. Gerçi biraz eksiğimiz var. Yağımızı unutmuşuz ama işte bu hayvansal yağlardan artık olaya giriştik. Böyle bir mutfağımız var. İşte çayımız, kahvemiz, filtre kahvemiz, çayımız, şekerimiz, bardağımız vesaire. Böyle yavaştan Tolga hocamın ellerinden doğada kamp mutfağını hazırlıyoruz.
Picetto italiano.
<laughs> Hadi bakalım şimdi yemek zamanı. Karnımızı doyuralım. İşte böyle şeylerin tadı böyle çıkıyor hocam.
He?
Bak şurada motorlarımız. Oo, bak onlar yağmur yağıyor şu an biraz. Motorlarımız orada mis gibi. Biz burada böyle mis gibi. Ne diyelim hocam? Daha nicelerini inşallah.
İnşallah.
Mis.
Abi delirirsem. Şimdi kapağını... Hı. Şöyle.
Evet sevgili Tolga hocamın ellerinden kavurmamız hazır. Afiyet olsun.
Ekmek hazır. Ban.
Bye.
<laughs>
Dostlar, motorun tadı böyle çıkıyor. Çayla, kahveyle, güzel yemekle. Mis. Dostlar,
Lastik yapıyor.
Sadağı Kanyonu'na geldik. Şu iki bloğun arasını görüyorsunuz. Etrafımız böyle kaya blokları. Geldik, güzel yürüyüşümüzü yaptık. Vespalarımıza buraya kadar ulaştık. Şurada güzel yemeğimizi yaptık, yedik, çayımızı kahvemizi içtik. Gün içerisinde iki kere güzel yağmur yağdı burada. Bayağı bir döktüm. Şu an hava harika, görüyorsunuz. Gerçekten güzel bir hava var. 6 küsür şu an işte 6-6,5 gibi yola çıkıyoruz Bursa'ya doğru. 67 kilometre, 70 kilometre yolumuz var. Marco Polo Darth Vader'la yollardayız. Güzel bir gün geçti. Vespalarımızla keyifli anlara tanık olduk. Güzel yollardan geçtik. Tavsiye ederim. Bu rota gerçekten güzelmiş. Mutlaka uğrayın derim buraya da. Bu bölümde sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir.
Sevgili dostlar, Sadağı Kanyonu'nda maceramızın sonuna geldik. Vespalarımızla buraya kadar geldik. Güzel bir gün geçirdik Tolga Hocam'la beraber. Şu güzel manzaraya tanık olduk. Bu doğanın tadını çıkardık. Sadağı Kanyonu'nda, Tabiat Parkı'nda. Şimdi yolculuk zamanı. İstikamet Bursa Merkez. Vın.